Kalsın. Tamam mı? Ee, nerede soru? Ha. Şimdi A ve B bir araya gelerek hırsızlık yapmaya karar verdikten sonra C'nin bürosunda bulunan ağır çelik kasayı birlikte alıp götürmüşler. Buna göre hangisi doğrudur? Ne dersiniz? Nasıl bir illiyet var burada? İlliyet bağı sorusu. Güzel. Ortak illiyet. Ortak illiyetin özelliği ne? Faillerden biri tek başına ağır bir çelik kasayı götüremez. Öbürü de götüremez. Ama ikisi birleşince götürebiliyorlar. Yani birbirlerine muhtaçlar. İkisi cürüm olmuş. İkisi birbirlerine muhtaçlar. Biri olmadan diğeri tek başına yapamıyorsa, zararı meydana getiremiyorsa orada ortak illiyet vardır. Ortak illiyet vardır. Unutmayacağız. Şu illiyetleri unutmayın arkadaşlar. Ortak illiyetin tanımı bu. Peki ee, şöyle bir ayrım yapalım. Hatırlamanız için söylüyorum. Yarışan illiyetle seçimlik illiyeti nasıl ayıracaktık? Güzel. A ateş ediyor. B ateş ediyor. C ölüyor. Formülü örnekten. A ateş ediyor, B ateş ediyor, C ölüyor. Sorun şu. C'de C'de iki kurşunda var. Yani A'nın kurşunu da var, B'nin kurşunu da var. Peki hangisi öldürdü? Belli değil. Hangisi öldürdü belli değil. O zaman nasıl bir sorumluluk olacak burada? Müteselsil sorumlu olacaklar. Doğru mu? Unutmayacağımız budur. Müteselsil sorumlu olacaklar. Peki seçimlik illiyette nasıl? A, B, C havaya ateş ediyorlar. Klasik örnekleri bunlar. Balkondaki D ölüyor. Kurşun kimin? Bir tane kurşun var. Bir kurşun var. Kimin? Belli değil. Burada ne yapacaksınız peki? Bu da seçimlik illiyetin örneğidir. Burada ne yapacaksınız?
Bilirkişi, tamam işte bilirkişi de diyor ki bir kurşun var ama bu kurşun A'nın mı B'nin mi C'nin mi belli değil. Eğer burada bir belirsizlik varsa kimse sorumlu değildir kardeşim. Kim vurduya gitti? Beraat. Kim vurduya gitti? Daha doğrusu tazminat. Ceza davası değil de tazminat davasında tazminat ödemeyecekler yani. Kim vurduya gittidir bu. Ceza hukukunun kavramlarını kullanmayın. Ceza hukukunun kavramlarını kullanmayın borçlar hukukunda. Bizde taksir yok. Değil mi? Burada tazminat sorumluluğu yoktur diyeceğiz. Tazminat sorumluluğu yoktur diyeceğiz. Dikkat edeceğiniz bu. Seçimlik illiyettir. Bu ne olduğu belli değil. Anlaştık mı? Unutmayın, bu yarışanla seçimliği karıştırmayın. İkisi farklı. Tamam mı? Peki. Farazi dediği işte e, yarışan. Seçimlikte de alternatif diyorlar. Tamam mı? Eski isimleri. Şu anda size sorularda kullanılan bu eski soru olduğu için iki bin on iki. E, şu anda size yarışan der, seçimlik der. Öbürlerini kullanmazlar. Kara, karmaşa çünkü kavram da karmaşa yaratıyor. Tamam mı? Peki ama bir şey soracağım size. A, B, C, D birlikte E'yi döverek öldürürler. Burada ne var? Hangi illiyet var? A, B, C, D birlikte E'yi döverek öldürürler. Burada ne var? Ha, ortak değil. Yarışan mı diyorsunuz? Ha, yarışan da değil. Arkadaşlar bu da seçimlik illiyettir. Linç eylemlerine dikkat edin. Bu da seçimlik illiyettir. Ama burada ama burada şuradaki gibi değil, dikkat edin. Aşağıdaki gibi değil. Burada müteselsil sorumlu olacaklar. Yani kurşunlu örneklerde sorumluluk yoktur seçimlik illiyette. Ama linç gibi fiilin davranışlarını son vuruşu kimin yaptı? Aynen. Şöyle düşün. Hepsi, hepsinin davranışı bir bütünlük arz etmiş. Bir bütünlük arz etmiş. Kabul edilir. Kimin öldürdüğü tam olarak belli değil. Kabul edilir. Bu nedenle sorumlu tutulur. Normalde seçimlik illiyette sorumluluk yoktur. Ama farazi kullanmayın artık.
Hayır hayır, alakası yok. Faraziyi kullanmayın artık, o eskiden kullanılıyordu. Yeni sorularda hiç kafanızı karıştırmayın. Yarışan ve seçimlik diye öğrenin bunu. Ee, seçimlik illiyette normalde sorumluluk olmaz. Ama şu şekilde linç eylemlerinde buna da seçimlik illiyet diyoruz. Kimin öldürdüğü belli olmadığı için. E, hepsinin çorbada tuzu var kabul edilip müteselsil sorumlu tutulurlar burada. Tamam mı? Peki haydi bir soru daha. Haksız fiillerde uygulanacak zaman aşımı süreleri hangisi yanlıştır? Hangisi yanlıştır? Doğrusunu ben şuraya yazayım. Doğrusu bu. Faili ve fiili öğrenince iki yıl, fiil üzerinden on yıl geçmekle de genel olarak zaman aşımına uğrar. Peki, haksız fiillerde hangisi yanlıştır diye sormuş. Haksız fiillerde kısa ve uzun zaman aşımı süreleri var. Kısa süre iki yıldır, uzun süre yirmi yıl değildir, on yıldır. Cevap C zaten. Ama en azından bu sürenin detaylarını bilmenizde fayda var, sorabilirler. Faili ve fiili öğrenince iki yıl içinde dava açacaksın. Her halükarda dava zaman aşımı fiilin üzerinden on yıl geçmekle zaman aşımına uğrar. Tamam mı? Peki bir tane daha soru çözelim. Hangisi kural olarak hukuka aykırılığı ortadan kaldırmaz? Alayım cevapları. Hangisi hukuka aykırılığı ortadan kaldırmaz? Kendi yararını korumak için kuvvet kullanma, yakınlarının hakkını korumak için kuvvet kullanma, zarar görenin rızası, zaruret hali meşru müdafaa. Zaruret hali dediğiniz zorda kalma ama bu da bir hukuk uygunluk sebebidir. Sonuçta aykırı. Ha. Şimdi konsensusta buna ne cevap verdiler bilmiyorum ama ben size şöyle söyleyeyim. Bakın bu çünkü uzman yardımcılığı sorusu. E, iki bin onda sorulmuş. Şimdi iki bin on eski kanundaki ifadelerle yeni kanundaki ifadeler farklı. O yüzden ben size şunu söyleyeyim. Bir kere kuvvet kullanma hukuk uygunluk sebebidir. Kuvvet kullanma. Tamam mı? Meşru müdafaa haklı savunma yeni adıyla hukuk uygunluktur. Zaruret hali hukuk uygundur. Şu, orada şunun açıklamasını yapayım. Zaruret hali hukuka uygunluk sebebidir. Sayılır yani sebebidir. Sadece Verilen zarar ödenir. Yani tazminat borcu var ama hukuka uygundur davranış. O yüzden zaruret hali hukuka uygunluk sebebidir. Sadece verilen zarar ödenir. Yoksa bu hukuka uygunluk sebebi değildir demeyin. Meşru müdafaa hukuka uygunluk sebebidir. Zararın tazminatı da olmaz. Zarar görenin rızası, zarar görenin rızası normalde hukuka uygunluk değildir. Yani şöyle söyleyeyim, zarar görenin, zarar görenin tasarrufta bulunabileceği, zarar görenin tasarrufta bulunabileceği, yani kanunun kişilik haklarına aykırı olmayacak şekilde tasarrufta bulunabileceği konularda önceden gösterdiği rıza, önceden gösterdiği rıza hukuka uygun kabul edilir. Bunun dışında hukuka uygun değildir. Mesela zarar görenin rızası derken ben ölmek istiyorum dedim, doktor beni öldürdü. Bu hukuka uygun mudur? Değildir, değil mi? Değil mi? Ben mesela ee, kanunun kabul ettiği var, etmediği var. Mesela boks ringine çıkan kişi zarar görürse bu hukuka uygundur, baştan kabul etmiş. Ama ölmek isteyen kişiye, doktor beni öldür diyen kişiye beni öldür, o kişilik haklarına aykırıdır. O olmaz. Anladınız mı? Rıza hukuka uygun. Onun haricinde hukuka uygun kabul edilmez. Hocam burada yarar ile hak aynı şey mi? Her yarar için kuvvet kullanılır mı? Hayır Emre. Kuvvet kullanma, kuvvet kullanma e, normalde kendi yararını korumak için. Bu ifade aslında e, çelişkili. Kuvvet kullanma hak korumak için yapılır. Bir eşya üzerindeki hakkını korumak için yapılır vesaire. Şimdi o yüzden söylüyorum, ben bu soruları kontrol etmedim. E, konsensusta falan düzelttiler mi, iptal edildi mi onu bilmiyorum. Hani böyle elimde liste halinde vardı, o yüzden kullanıyorum. Zarar görenin rızasında e, direkten şey yapmayın. Otomatik kabul etmeyin. Zarar görenin tasarrufta bulunabileceği önceden gösterdiği rıza hukuka uygundur. Yoksa öyle gelişigüzel olmaz ama genel olarak bir hukuka uygunluk sebebi olarak sayılır bu da. Peki e, kendi yararını korumak için kuvvet kullanma. E, yarar ifadesi çok çelişkili tabii ki. Yani bir konuda yarar sağlayacağım diye e, kuvvet kullanmak şey. Normalde hakkını korumak için, kendi hakkını korumak için ya da zilliyede olduğun bir eşyayı korumak için kuvvet kullanabilirsin. Bu anlamda problem yok. Bu da doğru. Kuvvet kullanma bir hukuka uygunluk sebebidir. E, bilmiyorum elinizde var mı? Bir bakın cevap anahtarına ne demiş? Hakkı korumak. İhkak hak başka Esra. O bir alacak hakkını, bir borç ilişkisinden doğan alacak hakkını kendin zor kullanarak alamazsın. O hukuka aykırıdır. Ama ama ee, Şöyle düşün. Bir e, alacak hakkını ihkaka hak yasaktır. Ama normalde mesela benim bir eşya üzerindeki zilyetlik hakkımı korumak için gaspçıya karşı, e, değil mi? Çantamı benden zorla almak isteyen gaspçıya karşı eşyamı koruyabilirim. Zilyede bulunduğum eşyanın savunmasını yapabilirim. Buna kuvvet kullanma denilir. Cevap anahtarında ne demiş? İnanın hakikaten hatırlamıyorum. Ee, zarar görenin rızasını hukuka uygun kabul etmiştir. Tamam mı? Burada yararı bahane ederek cevaba A demiş olabilir. Burada yakınlarını bahane edemez. Yakınların hakkı korunabilir. O yüzden doğru kabul etmek lazım. Cevaba ne demiş Gamze? B mi demiş? Yakınlarının hakkını korumak için kuvvet kullanma. Açıklamayı da nasıl yapmıştır bilemiyorum. Hani hak koruma, İHKK hak muhabbeti yapmış olamaz yani. Çünkü o e, icrada bu alacak hakkı açısından. Ya evet, eski sorular aralarda kaynadı. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Cevaba B dediyse biz de diyelim yakınlarının hakkını korumak için kuvvet kullanma. Normalde kullanılabilir aslında. Yaz bakalım. Zaten şu soruları geçelim, bundan sonra sıkıntı yok. Bir iki tane böyle soru var. Ben uğraşmadım bunları çıkartayım diye aradan. Kaldı öyle arada. Başkasının hakkını korumak. Normalde olur aslında. Onu şöyle açıklamasını yapmış olabilir. Eskiden de vardı. Bu aslında kuvvet kullanma bir kişinin kendi menfaati için, kendi hakkı için olur diyor. Yakınları için meşru müdafaa olur diye açıklama yapmıştır muhtemelen. Yakınları, ailesi, işte orada meşru müdafaa yapması lazım üçüncü kişilerin hakkı için muhabbeti yapıp kuvvet kullanmayı sınırlandırmış olabilir. O yüzden B demiştir. Ama dediğim gibi şunu da unutmayın. Ee, şunu da unutmayın. Biz de B diyelim, problem yok ama kuvvet kullanma, haklı savunma, artık meşru müdafaa da demiyor. Haklı savunma, ondan sonra zarar görenin dediğim gibi kendi hukuka uygun rızası, ondan sonra ee, zorda kalma. Aynen tabii ki Emre. Zorda kalma. Tabii meşru müdafayla da iç içe geçiyor. Kuvvet kullanmanın birazcık daha farklı kuralları var. Mesela sıcağı sıcağına olmak şartıyla e, saldırganı takip etme yetkisi verir. Meşru müdafaa takip etme yetkisi vermez. Kanunun verdiği yetki, icra müdürünün mesela hacizde borçlunun kapısını zorla açtırması falan hukuka uygun davranılır. Amirin emrini ifa. Üstün nitelikte, üstün nitelikteki özel menfaat ve kamu menfaati. Bunlar hukuka uygunluğun genel sebepleridir. Burada zorda kalma da hukuka uygundur. Sadece tazminat ödenir. Olayımız o. Peki B diyelim, geçmiş olalım bu soruyu da. Yukarıdakilerden hangileri maddi tazminatın hesaplanmasında tazminattan indirim sebebi olarak değerlendirilebilir? Arkadaşlar bu da eski soru. Geçiyorum bunu da. Hiç öyle uğraşmayacağım. Çünkü değişiklikler oluyor eski sorularla. Şunu geçiyorum. Dur bakayım maddi zarar çeşitlerinden. Eski soru ama bu konuda değişiklik yok. Hangileri maddi zarar çeşitlerinden biri değildir? Bu aynı. Değişiklik yok. Buna bakın. Alayım cevapları. Maddi zarar çeşitlerinden birisi değildir. Çalışma gücünün azalması, ekonomik geleceğin sarsılması, tedavi giderleri, ticari itibarın ihlalinden, ticari itibar maddi manevi, destek kaybı. Destek kaybı ne? Yansıma yoluyla. Yansıma yoluyla üçüncü kişilerin gördüğü zararlar. Değil mi? Yoksul yansıma yoluyla zararlar. Peki ticari itibarın ihlalinden doğan zararlar. Vallahi bu ticari itibarın ihlalinden maddi zarar da doğar, manevi zarar da doğar. Değil mi? Yani bir ticari itibar bir kişiye maddi zarar da verir, e, manevi zarar da verir. Maddi boyutu da var. Bak işte eski sorularımızın hep böyle bir sorunu var işte. Maddi, manevi iki türlü de zarar verir. Destek kaybı da aslında bir çeşit maddi zarardır ama bunun adı yansıma yoluyla zarar diye adlandırılır aslında. Bir çeşit bu da maddi zarardır. Tamam mı? Yansıma yoluyla. Destekten yoksun kalmak. Destek derken destekten yoksun kalmak maddi manevi destektir burada. Destekten yoksun kalmak. Mesela şöyle düşünün. İnşaat işçisi, inşaat işçisi ölmüş. Geride çalışmayan, geride çalışmayan eşi ve bir çocuğu var. Bunlara kim bakıyordu? Bu bakıyordu. Artık kim bakacak? Parasal anlamda da mahrum kaldılar. Sadece maddi manevi değil. O yüzden bunu da geçiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Sıkıntılı. Eski soruları geçiyorum hakikaten de ya. Hep sık şeyli sorular. Geç. Şu güncellere geleceğim. Bu hangi soruymuş? Olsun bakalım. Haksız fiilin unsurları hangisi haksız fiilin unsurları arasında yer almaz?
Edirne mutlaka kasıtlı olmaz. Kasıt olmaz da ne olur? İhmal olur. Cevap E. Bu arada hemen onu da söyleyelim. Kast ve ihmal şeklindedir. İhmal de kendi içinde ikiye ayrılır. Ağır ihmal, hafif ihmal diye. Kast ve ağır ihmale ağır kusur deriz. Hafif ihmale de hafif kusur deriz. Bizde taksir kelimesi yok, teşebbüs kelimesi yok. Onlara gidiyoruz. Cevap Edirne. Tabii ki bir fiil olacak. Bu fiil hukuka aykırı olacak, illiyet bağı olacak, zarar olacak. Şu A B C'de zaten haksız fiilin şartlarıdır. Geçiyorum. Peki bir soru daha. Bu, bu, munzam kusur. Bunu çözelim arkadaşlar. Munzam kusura dikkat. Munzam kusur neydi? Hangisi doğrudur? Munzam kusur neydi tanımı? Kusursuz sorumlu olan bir kişi aynı zamanda bir de kusurluysa buna munzam kusur denilir. Ek kusur, aşkın kusur da denilir buna. Ek, aşkın kusur da denilir. E, bu arkadaşımızın bayağı bir başı belaya girer. Niye? Kusursuz, bu munzam kusurlu olunca ne oluyordu en azından? Tazminatta indirim olmaz. İndirim olmaz. Değil mi? Rücu hakkı olmaz. Yani munzam kusurlu olan arkadaşımız bayağı bir ağır şartlarda olur. İndirim olmaz, rücu hakkı olmaz. Hatta yeri geldiğinde cezai şartın indirilmesini isteyemez, illiyet bağının kesildiğini ileri süremez, kurtuluş kanıtı getiremez. Hangi zararı aşınca oluyordu bu? Haksız fiilden herhangi bir zarar fark etmez Dilek. Bu zarar değil, kusur sorusu bu arada. Munzam kusur. Bir de Dilek senin dediğin munzam zarar. O neydi? Munzam zararı da karıştırmayın. Bu da ek aşkın zarar. Bu da para borcunda borçlu temerrüde düşünce, ha, para borcunda borçlu temerrüt olunca temerrüt faizinin karşılamadığı, karşılamaya yetmediği zarara munzam zarar denilir. Hatırladınız mı? Hani temerrüt faizi normalde zarar için tazminat değildir. Faiz her türlü ödenir ama hem faiz hem de zarar varsa temerrüt faiziyle zarar tazminatını beraber ödettirmiyor kanun. Gecikme faizini zarara mahsup ediyor. O faizin yetmediği zarar için ödenecek kısma munzam zarar deniyor. Böyle bir ayrım var. Munzam zarar kelimesiyle munzam kusur farklı kavramlar ama yani munzam kelimesini kullandıkları için karıştırmayın. Burada kusuru sormuş.